Selamlar arkadaşlar. Bu videoda size E-Devlet'e nasıl girilir, kaç şekilde E-Devlet'e giriş yapabilirim, hangi bilgiler gerekli ve E-Devlet şifresini unutursam neler yapabilirim ya da şifre değiştirmek istersem neler yapabilirim, onları anlatacağım. Bildiğiniz üzere E-Devlet üzerinden ücretsiz maske başvurusu yapacağız. Şifremizin olması gerekiyor ya da unuttuysak şifremizin tekrar almamız gerekiyor. O yüzden E-Devlet şifremiz çok önemli. İlk önce E-Devlet sayfasına geliyoruz arkadaşlar. E-Devlet giriş kapısına geliyoruz. Yukarıda şurada giriş seçenekleri var. Giriş seçeneklerine baktığımız zaman E-Devlet şifresi var. Mobil imza var. Elektronik imza var. TC kimlik var. İnternet bankacılığı ile giriş var. 4-5 tane giriş seçeneği var arkadaşlar. Bunlardan birini siz seçeceksiniz. TC kimlik numarası ve şifre işlemimizi kullanarak kimliğinizi doğrulandıktan sonra işlemimizi kaldığı yerden devam edebilirsiniz. Ben TC kimlikle giriş yapıyorum arkadaşlar. E-Devlet şifresiyle TC kimlik ve E-Devlet şifresi. Buraya internet bankacılığı yazıp da şifre girebilirsiniz. Ya da diğer seçenekler neydi? Mobil imza, elektronik imza, internet bankacılığı, E-Devlet şifresi. Ben TC kimlik ve E-Devlet şifresiyle giriş yapıyorum. Diyelim şifremi unuttuk. Şifremi unuttum dediği zaman başlangıçta kimlik numarası, kimlik detayı, iletişim bilgisi, güvenlik kodu, şifre oluşturma ve bitiş diye sekmeler gelecek. Şifremizi unuttuk. Daha önce cep telefonu numaramızı E-Devlet'e kaydedip doğrulama yaptıysak PTT'ye gitmemize gerek yok. Cep telefonumuzda ile yeni şifre oluşturabiliriz. Eğer cep telefonumuzu kaydetmediysek PTT'ye gidip tekrar bir şifre almamız gerekiyor. Mobil imza ve elektronik imza kullanıcısı isek bunlardan biriyle de sisteme giriş yapılabilir. Şifreyi bu şekilde değiştirebiliriz ya da yeni şifre oluşturabiliriz. İnternet bankacılığı müşterisiyseniz, kaldı ki birçoğumuzun internet bankacılığı var. Buradan giriş yapıp unuttuğumuz şifreyi buradan tekrar oluşturabiliriz. Evet, biz şimdi şifremi hatırlamıyorum kısmına tıklayacağız. SMS ile şifremi yenileyemiyorsam arkadaşlar PTT'ye gitmemiz gerekiyor. Çünkü cep telefonumuzu buraya demek ki kaydetmemişiz. Devam edelim. Şifremi hatırlamıyorum. Şu kısımda.
Evet, TC kimlik no ile giriş yapacağız arkadaşlar. Önemli olan kısım burası. Şifre yenileme işlemi yapılabilmek için E-Devlet kapısı üzerinden daha önce doğrulamasını yaptığınız bir cep telefonu numarası bulunması gerekmektedir. Yani cep telefonu numaramız yoksa bu işlemi yapamayız. Eğer daha önce cep telefonu tanımlaması yapmadıysak biraz önce söylediğim gibi PTT'ye gidip tekrar şifre almamız gerekiyor. Cep telefonu tanımlaması yapmamız gerekiyor. Burada unuttuğumuz şifre, nüfus cüzdanı, mavi kart, yeni kimlik kartı, geçici kimlik belgesi diyor. TC nüfus cüzdanı, benim yeni kimlik kartımla giriş yapacağım. TC kimliğini giriyorsunuz. Seri numarayı giriyorsunuz. Yakınızın TC kimlik numarası. Bu anne, baba, çocuk, eş olur. Amca, dayı bu tarz yakın olmaz. Kardeşlerinize ait TC kimlik numarası ile giriş yapabilirsiniz. Daha sonra güvenlik kodunu buraya giriyorsunuz. Devam diyorsunuz. Arkadaşlar devam dedikten sonra biz tabi bu alanları doldurmadığımız için devam dedikten sonra yeni şifre oluştur sekmesi gelecek. Oraya istediğiniz şifreyi, aslında unutmayacağınız bir şifreyi girerseniz ya da girdiğiniz şifreyi daha sonra not alıp saklarsanız bir daha böyle sıkıntılar yaşamazsınız. Bu kadar basit. Bunun aynısını cep telefonu ile de yapılabilir. Ancak herhangi bir yakınızın TC kimliğinin numarasının olması gerekiyor. Ve sizin de cep telefonunuzun sisteme kayıtlı olması gerekiyor. Eğer cep telefonunuz kayıtlı değilse mecburen PTT'ye gidip tekrar yeni şifre oluşturmanız gerekmekte arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Herkese teşekkür ederim. Sormak istediğiniz, takıldığınız yer varsa yorumlar kısmına belirtirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.